Herkese merhaba arkadaşlar. Aklımdaki kişi hakkımda ne düşünüyor? Deste seç videosuna hoş geldiniz. Yine üç destemiz ve üç tane deniz kızımız var. Bu deniz kızından birini seçerek veya birkaç tanesini seçerek e, açılımları dinleyebilirsiniz. Yine kolektife ve zamansız bir zamana niyetlendiğimiz bir video. Şimdi siz de deniz kızınızı seçerek niyetinizi alabilirsiniz. Ben şöyle tek tek deniz kızlarını size göstereyim. Birinci deniz kızımız. Şöyle ikinci deniz kızımız. Şöyle üçüncü deniz kızımız. Evet, şimdi seçtiyseniz arkadaşlar ben birinci desteğiyle yani pembe deniz kızımızla açılıma başlıyorum. Şu ikisini şöyle alıyorum. Şöyle koyalım. Öncelikli olarak aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor ona bakacağız. Şimdi aklınızdaki kişi e, şu anda bir şeyleri yeniden canlandırmayı, bir şeyleri yeniden başlatmayı, hatta eğer halihazırda bir birlikteliğiniz varsa bunu bir adım öteye taşımayı düşünüyor. Ve bu sefer çok daha kararlı ve mücadeleci görünüyor. Yani birçok şeyi artık göze almış ve e, savaşmaya, işte bir şekilde bu yolda ilerlemeye, bu sorumluluğu almaya e, hazır hissediyor kendisini. Ve şu anda buna hazırlanıyor. Yani bir aşkla ilgili, çünkü e, su grubu duyguları temsil ettiği için aşk olduğuna emin olarak söylüyorum. Gerçekten bir aşk yaşamak, e, bir şekilde tekrar canlanmak, bu aşkı canlandırmak eğer es- eski bir partnerinizse tekrar canlandırmak veya şu anda birlikte olduğunuz hali hazırda bir kişi ise bu aşkı bir adım öteye taşımak, bu aşkın sorumluluğunu, yükünü almak e, ve bu yolda ilerlemekle ilgili büyük ve kararlı bir düşüncesi var arkadaşlar. Peki bakalım duyguları nelermiş? Evet. <laughs> Ee, bu desteği seçen arkadaşlarımız için şöyle söyleyeyim. Aklınızdaki kişi gerçekten artık köklenmek isteyen, atıyorum e, baba olmak isteyen, atıyorum anne olmak isteyen e, bir kişi ve bunu gerçekten artık sağlam bir şekilde yapmak ve bundan emin. Yani artık bunu istediğini biliyor. Ne istediğini e, karar vermiş, bunu istediğini fark etmiş ve bu yolda ilerleyen birisi ve kalp tutan erkek gerçekten aradığı kişinin siz olduğunuzu ya da ya evet ben galiba seviyorum, ben bu, e, istiyorum, evet ya bu olmalı dediği ve kalbinin sesini dinlediği bir dönemde ve bu sesle birlikte de zaten yola çıkmış, kararlı bir şekilde gelecek olan, kararlı bir şekilde adım atacak olan bir kişi var burada. Duyguları da çok güzel çıktı. Peki bakalım eylemlerine ne yansıyacak?
Evet. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu desteği seçen arkadaşlar evlilik teklifi alabilirler. Ee, çünkü artık diyor ki dize yola geldim diyor. Yani beni adam edecek, beni dizginleyecek, beni bir şekilde bu ev, evlenirsem evlilikte ayakta tutabilecek. Atıyorum beni işte sağdan soldan toplayıp böyle bir düzene sokacak kişi bu. Ee, artık evlenerek bu düzene gireceğim ve bu kişi, bu düzeni bana sağlayacak olan kişi bu. Buna eminim ve ona evlenme teklif etmek istiyorum. Onunla bir aile kurmak, onunla bir e, yuva kurmak istiyorum dedi bize arkadaşlar. Pekala, bu ilişkide neyi fark etmeniz gerekiyor? Bu ilişkide neyin fark edilmesi gerekiyor? Siz veya partneriniz. Hmm. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bilgiden vazgeçme kartı geldi. Bana hissettirdiği şey şu. Önceden bildikleriniz, önceden inandıklarınız, her neyse bunlardan vazgeçmeniz gerekiyor. Bunları artık arkada bırakmanız gerekiyor. Belki yalan, yanlış şeyler öğrendiniz. Belki e, ilişkinizle ilgili iftiralar oldu. Belki ilişkinizle ilgili çok konuşanlar, kafanızı çok karıştıranlar oldu. Hem sizin hem partnerinizin. Veya işte belli başlı şeylerden çok tartıştınız. Gereksiz saçma şeylerden. Bunların hepsinden vazgeçmeniz ve yeni bir sayfa açmanız gerekiyor dedi Osho arkadaşlar. Pekala, sonuç olarak ne olacak diye bakarsak Aşıklar ve Kupa dokuzlusu. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu desteği seçen kişiler e, haksızlığa uğradıklarını düşünüyorlar ya da işte bu ilişkide ha, e, zaman kaybettiklerini düşünüyorlarmış ama diyor ki adalet yerini bulacak, aşıklar bir araya gelecek ve artık kupa kaldırılacak. Yani dilekleri kabul olacak. Bu e, desteği seçen arkadaşımız, bu desteği seçen kişiler için gerçekten güzel bir e, dönem ve güzel bir durum var. Kesinlikle evlenme teklifi alabileceğinizi söyleyebilirim. Tabii ki herkes için e, geçerli değil ama e, birçok kişi için kolektif olduğundan dolayı birçok kişi için geçerli olacaktır. Evlenme teklifi alacak veya almış da olabilir ve artık kupa kaldırılacak. Bir araya gelecek ve dilekleri kabul olacak aşıklar. Bakın şöyle kartı göstereyim ben size. İkisi de bir şey imzalıyor. E, nikah diye düşünüyorum şu an ben bunu. Mahkeme, adalet, sonuçta yine e, nikah işlemlerini de adaletle ilgili, mahkemeyle ilgili ya da işte ne bileyim o tarz e, dosya, şeyler vesaireler olarak düşünürsek e, yine onu da o şekilde alabiliriz. Ama e, burada bana daha çok hissettirdiği, ya ben haksızlığa uğruyorum galiba bu ilişki böyle gitmeyecek dediğiniz anda aslında size haksızlık ettiğini fark edip size bir evlenme teklifiyle veya size ciddi bir ilişki teklifiyle gelecek olan, e, birlikte kadeh kaldıracağınız, birlikte mutlu günler yaşayacağınız bir kişi var burada.
Çok güzel bir açılımdı bu. Bu deste çok güzeldi. Bu deste için bir tane de aşk kartı seçmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım aşk kartı bize ne diyecek? Hmm. Aşk kartı da dedi ki güven sorununu aş. Eğer arkadaşlar bu kişiye güvenmiyorsanız, daha önce yaşadıklarınızdan dolayı ya da işte burada da bilgiden vazgeç demişti ya, önce bildiklerinden vazgeç. Şöyle hissettirdi bana. Atıyorum birileri size akıl vermiş olabilir. Ya bir kere yaptıysa bir kere birçok kere yapacaktır. Ya da işte şöyle davranıyor, bu kesin sa- sadık bir insan değil. Ya da işte bunun hakkında şu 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 söyleniyor, bu seninle ilişki yürütemez vesaire. Bir şekilde sizin karşı tarafa güvenmenizi engelleyen durumlarla karşılaşmış söylemlerle muhatap olmuş olabilirsiniz. Burada diyor ki bunlardan vazgeç, bu eski bildiklerinden vazgeç ve güven sorununu aç, aş. Okuyorum şimdi. Korku varsa ilişkinde gelecek sorunları yaşarsın. Ona güven ve kendine de güven. Güven duygusu ilişkini güçlü kılacak. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve sorunu kaynağında kabul et, şifa gönder. Olumlama, aşkıma güveniyorum. Arkadaşlar bu kişi size bir adım attığında ona karşı hala güvensizlik hissediyorsanız, hissederseniz bu da ne, neyle ilgili güvensizlik yaşadığınızı kendi içinizde bulup bunu şifalandırmanız gerektiğini söyledi ve bu güven sorununuzu da aşmanızı söyledi. Peki bir de melek kartı seçelim. Bakalım melek kartları bize ne söyleyecek bu ilişki için ya da bu aklınızdaki kişi için. Aile. Bakar mısınız arkadaşlar? Aile kartı geldi. Kesinlikle bu desteği seçenlerin ilişkilerinde evliliğe doğru gide-, gidecek olan bir dönem var. Okuyorum. Bu durum bir aile bireyiyle yaşanan anlamına ve iyileşmene yardım edebileceğimiz duygusal bir deneyimden kaynaklanmaktadır. Zihninde ve yüreğinde bu kişiyi, kendini ve deneyimi huzur veren mavi ışık ve çok sayıda melekle kuşat. Durumun içindeki armağanlara açık ol ve kendini huzuru hissetme imkanı ver. Şimdi burada sadece aile kısmında aldığım şey açılıma dayanarak arkadaşlar gerçekten bir aile kurmak istediği. Bunun dışında burada güvensizlikle birleştiriyorum burayı. Diyor ki bu durum senin aile içinde yaşayan aile bireyleriyle alakalı. Yani atıyorum belki babanıza babanız güvenilir bir insan değildi. Siz de bütün erkekleri böyle düşünüyorsunuz. Ee, ya da işte ailenizin içindeki bazı ailevi durumlar size acaba evlenirsem bunları yaşar mıyım gibi güvensizlikler yaşatıyor. İşte ya da bunları işte siz çoğaltabilirsiniz. Ailenizdeki bazı şeylerden şu anda evlenmekten, aile kurmaktan, bir şekilde ilişki yürütmek, yürütmekten korkuyorsanız bunları, bunların bir aile bireyiyle alakalı olduğunu ve bunu bulup çözmeniz gerektiğini söyledi. Aynı zamanda da bu kişiyle de aile kurabileceğinizi söyledi arkadaşlar. Çok güzel bir açılımdı.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone, e, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim. Şimdi ikinci desteğiyle devam ediyoruz. İkinci deniz kızımız. İkinci desteği seçen arkadaşlarımızın aklındaki kişi onlar hakkında ne düşünüyor bir bakalım. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, burayı, bu desteği seçen kişiler ciddi bir ilişkiden dönmüş olabilir, boşanmış olabilir. Ee, böyle bir ilişki, nişan, söz bir şey yaşanmış ve sonunda biraz üzülmüş olabilirler. Çünkü e, ilk etapta böyle bir düşüncesi çıktı, böyle bir durum çıktı. Sonrasında da hava onlusu çıktı. Yani bir başarısızlık, bir negatif bir durum var. Birkaç senaryoyu uyarlayacak olursam seçen kişiler gerçekten nişan, söz atmış, ciddi bir ilişkiyi bitirmiş olabilir. Eğer e, bu şekilde düşünmezsek de bu kişi bir şeye adım atmak, hatta nişan, söz vesaire yapmak istiyor ama şu anda buna ya durumu müsait değil, ya psikolojik olarak müsait değil, ya da e, bu sorumluluğu almaya hazır değil. Çünkü kendini gerçekten negatif ve bitkin, huzursuz hissediyor bununla ilgili. İlişkiye de inanmıyor olabilir aklınızdaki kişi arkadaşlar. Peki bakalım duyguları nelermiş? Hmm. Evet, burada bir, burada yani çoğunluğun evlenip boşanmış veya bir nişan söz atmış olduğuna şu an eminim arkadaşlar. Çünkü kırık kalp var. Yine bu hava onlusunun üzerine çıktı. Dünya kartı, yine dünya evine girmeye niyetlenmek, dünya evine girmek, balayı vesaire. Ee, buradaki bu desteği seçen arkadaşlar, aklınızdaki kişinin kalbi kırık, ee, başaramamış. <laughs> Yani adım atmış, evet, ilişkiyi de ilişkiye de adım atmış olabilir, söz nişan yapmış olabilir, evlenip boşanmış olabilirsiniz. Bir şeylere adım atmış ama e, yanlış gitmiş, doğru yani negatif sonuçlar elde etmişsiniz ve kalpleriniz kırılmış. Her iki tarafında kalbi kırık şu anda. Üzgün, bitkin, huzursuz, yani hatta ölmüş gibi hissediyor olabilir bu kişi kendini. Yine tabii siz de aynı şekilde olabilirsiniz. Peki bu kişinin eylemi ne olacak? Ona bir bakalım. Çabalayacak arkadaşlar. Bu kişi tekrar bir araya gelmeniz için, tekrar e, bu yuvayı kurtarabilmeniz için, bu ilişkiyi kurtarabilmeniz için, sizin e, sizinle tekrar beraber olmak için uğraşacağını, emek harcayacağını söyledi bu kartlar bize. Hatta üçüncü kişileri bile araya koyabilir. Üçüncü kişilerden bu ilişkiyi tekrar e, ayağa kaldırmak için yardım isteyecek olabilir. Size üçüncü kişilerle haber gönderecek olabilir. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, eğer toparlayacak olursak, Platonikseniz bu kişi evlenmiş, boşanmış veya ciddi bir ilişkiden ayrılmış, kalbi kırık bir insan olabilir. Yeniden e, ilişki yaşamak için, yeniden e, sizinle veya bir başkasıyla bir duygularını onarmak, emek harcamak, bir ilişkiye adım atmak niyetinde olabilir bu kişi. Eğer dediğim gibi bir ilişki içerisindeyseniz veya evlenip boşandıysanız veya herhangi bir şekilde yüzük atmış gibi bir durumlar söz konusuysa e, burada yine bu kişi gerçekten bununla ilgili üzgün, bununla ilgili e, kalbi kırık ve bu durumu düzeltmek için, bu durumla bu durumu tekrar işte bu ilişkiyi kurtarmak için, bu ilişkiyi tekrar belki de evlilik aşamasına getirmek için e, uğraşacağını, bunun için emek harcayacağını söyledi. Eğer ex partnerse arkadaşlar bu, yani e, gerçi az önceki duruma o da giriyor. Bir ilişki içerisindeyseniz ve bittiyse diye dediğimizde ayrıca onu anlatmama gerek yok. Tekrar ilişkiyi belki nişan, söz, evlilik aşamasına getirmek için uğraşacağını, üçüncü kişileri araya sokacağını ve bununla ilgili bir e, plan, proje içerisinde olduğunu söyledi bize kartlar arkadaşlar. Peki bu ilişkide neyi fark etmeniz gerekiyor? Hem sizin hem de aklınızdaki kişinin yenileme. Evet arkadaşlar, burada e, gerçekten yenilenmesi gereken ve bu ilişkiye yeni bir şans vermesi, verilmesi gereken bir durum söz konusu. Veya bu e, sizin ayrı olduğunuz dönemlerde kişi kendini yenilemiş olabilir, siz kendinizi yenilemiş olabilirsiniz. Duygular yenilenmiştir, işte bakış açıları, düşünceler hepsi yenilenmiş. <coughs> Affedersiniz arkadaşlar. Hepsi yenilenmiş ve bu ilişkiyi tekrardan ayağa kaldırmak için, yeniden başlatmak için e, uğraşacak ve bu yenilemenin de farkında olmanız gerekiyor. Yani hem kendinizi yenilemeniz hem karşı tarafın yenilendiğini e, bilmeniz veya bu yenilenmek, yenilenmeye müsaade etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Peki olası sonuç? Zafer, tılsıması ve değnek elçisi. Harika arkadaşlar. Ee, burada gerçekten barış var. Bu barış kartıdır. Değnek altılısı. Bir zafer, bir barış var. Bir şey elde edeceksiniz. Bu yüzük tekrar bir yüzük olabilir. Tekrar bir e, bir araya gelme, tekrar işte ilişkinin bir adım öteye taşınması olabilir. Ve bununla birlikte yine bakın burada da elinde bir kağıt tutan, e, barış imzalayacak olan veya herhangi bir şekilde bir şeye, sözleşmeye, işte atıyorum nikah vesaire imza atacak olan bir durum söz konusu. Bu destede arkadaşlar çok güzeldi. Sonuç çok hoş, çok çok güzel çıktı. Burada yaşanmış olan kalp kırıklıkları, e, üzüntüler, sıkıntılar, e, her neyse bu kişi gerçekten bunları fark etmiş, yenilenmiş ve e, şu anda kendini değiştiriyor. Kendini değiştirerek de bu ilişkiyi kurtarmanın peşinde ve gelecek.
Gerekirse üçüncü kişileri araya sokacak ve bu barışı sağlayacak. E, bu yüzüktür, ilişkidir, evliliktir vesaire bunu e, gerçekten size teklif edecek ve bu somut bir şekilde önünüze çıkacak. Aynı zamanda da bunun işte iletişimi, bunun imzası vesaire zaten önünüze gelecek arkadaşlar. Evet, bu deste de çok güzeldi. Şimdi destemize bir aşk kartı seçelim. Bakalım aşk kartı bize ne diyecek? Gerçek aşk dedi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bana bu kart şunu hissettirdi. Bu kişi işte dediğim gibi ayrıldığınız, ex partneriniz vesaire, eski eşiniz, her kimse ayrılık döneminde yenilendiğinde aslında gerçek aşkının ne olduğunu, gerçek aşkın kim olduğunu ya da gerçekten kimi sevdiğini, gerçekten hayattan ve aşktan ne beklediğini, ne istediğini fark etmiş ve bununla birlikte adım atacak olan, bununla birlikte gelecek olan bir partner var burada. Bir de bakalım melek kartları bize ne diyecek? Melek kartları da temiz hava dedi. Ee, benim hissettiğim şey şu arkadaşlar. Zaten e, bu durumlar işte söz atmak, nişan atmak, evliliği bitirmek, boşanmak e, vesaire bunlarla ilgili yaşanan durumlar gerçekten zordur. Ve e, kişi bunların altında eziliyor, bunların altında e, strese giriyor olabilir. Dedi ki zaten yenileniyorsunuz siz veya karşınızdaki. Temiz havaya çık, böyle bir derin nefes al. Ee, sen de bir fark et ne istediğini, yenilendiğini fark et, yenilendiğini hisset. Ve hani evde oturup da dört duvar arasında bir şeyleri kuracağına, işte bir şekilde takıntı haline getireceğine, işte o onu dedi, bu bunu dedi ya da şunu yaptı, bunu yaptı vesaire ya da nasıl olur bu saatten sonra, ne deriz yine insanlara gibi e, durum, durumlar veya düşünceler söz konusuysa aklınızda, bunu şöyle bir de açık havaya çıkarak, bir deniz kenarına veya bir çimene oturarak böyle kendinizle baş başa kalarak bir düşünün derim arkadaşlar. Meleklerin tavsiyesi de bu yöndeydi. İzlediğiniz için ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Evet. Gelelim üçüncü destemize. Üçüncü deniz kızımız ve üçüncü destemiz. Üçüncü desteği seçen arkadaşların aklındaki kişiler onlar hakkında ne düşünüyormuş bir bakalım.
Evet, burası da güzel. Yani arkadaşlar üç destenin üçünde de böyle çok güzel aşk, evlilik, böyle güzel duygular çıktı. Demek ki kolektifte birçok şey değişti. Erkek, erkekler ya da eriller bir şeylerin farkına varmış diyebiliriz. Burada da aklınızdaki kişinin gerçekten duyguları kabarmış, artık duygularının farkında. Yeni bir ilişkiye hazır ee, ve bir kutlamaya da hazır. Yani bu kutlama sizin bir doğum gününüz olabilir, özel bir durumunuz, özel bir gününüz olabilir. Ee, veya işte size bir evlilik teklifi veya işte bir şekilde yüzük sunmak, iyi ya da ciddi niyetlerini belirtmek, bununla ilgili bir kutlama, bununla ilgili bir ne bileyim eğlence hazırlamak gibi bir niyeti olabilir bu aklınızdaki kişinin. Peki duyguları nedir bakalım? Dördüncü çakra. Kalp tutan kadın. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar dördüncü çakra zaten kalp çakrasıdır. Duyguları zaten su uşağının da üzerine geldi. Duyguları kabarmış demiştim. Burada da aynı şekilde. Gerçekten kalbinden çok güzel şeyler geçiyor. Duyguları size çok yoğun. Ee, sizi sevdiğinin farkında, bunu fark etmiş ve sizin de onu sevdiğinizi biliyor. Ee, kalp tutan kadın ger- e, gerçekten ona o aşkı verebileceğinizi, doğru kişinin siz olduğunuzu hissediyor. Buna kalben inanıyor. Sizin de onu sevdiğinizin farkında. Hatta ruh eşi olduğunuzu bile düşünüyor olabilir. Çünkü kırk dört rakamı var. Ruh eşi olduğunuzu da düşündüğünden dolayı e, size bir teklif de gelecek olabilir. Bir kutlama, bir e, tatil de olabilir atıyorum. Böyle bir teklifle sizinle baş başa kalmak, sizinle vakit geçirmek için bir niyeti var aklınızdaki kişinin ve duyguları gerçekten çok güzel. Peki eylemine bakalım. Yani. Şimdi arkadaşlar eyleminde Aşıklar Kartı ve Değnek Kraliçesi çıktı. Şimdi ilk etapta benim e, yorumlayabileceğim şey şu. Evet, bir araya gelmek, buluşmak veya bir şekilde sizinle iletişime geçecek. Bir araya gelmek için size bir teklifte bulunacak. Ee, ya da atıyorum burada bir mezuniyet ya da bir işte doğum günü vesaire varsa onunla ilgili bir mesaj atacak. Burada Değnek Kraliçesi de yine aynı şekilde iletişimle ilgili. Size bu iletişimle işte bir haber göndermek, bir şekilde mesaj atmak, bir şekilde her nereden olursa olsun telefonla, işte sosyal medya üzerinden bir arkadaşla vesaire bir iletişim kuracağını söyledi. Ama bir şey daha bana hissettirdi. Aşıklar ikilem de olabiliyor bazen ve Değnek Kraliçesi de anneyi bazen temsil edebiliyor. Burada her ne kadar düşünceleri, kalbi yoğun olsa da sanki annesiyle sizin aranızda kalmış ya da bir başka kadınla sizin aranızda kalmış, eylemlerine, eyleminde bunu daha dengeleyememiş biri olabilir. Duygularından emin, sizin doğru kişi olduğunuzu biliyor ama sanki bir ikilem söz konusu, bir senaryo. Diğer bir senaryo ise bir araya geleceksiniz ve size bir şey sunacak arkadaşlar. Peki bu ilişkide neyi fark etmeniz gerekiyor? Sorgulama. Hmm. Şimdi arkadaşlar siz bir şeyleri çok sorguluyor olabilirsiniz. Karşı taraf da bir şeyleri çok sorguluyor olabilir. Sorgulamaktan vazgeçin. Belki de annesiyle olan durumu da siz sorguluyor olabilirsiniz. Annesiyle sizin aranızda kalmasına sebep oluyor da olabilirsiniz. Yani burada e, size olan duyguları gerçekten çok güzel. Bundan emin olarak üçüncü kişileri kesinlikle sorun etmeyin. Annesidir veya bir başkasıdır. E, bunu sorgulamayın. Bunun üzerine gitmeyin ki kişinin, kişinin dikkati sizin üzerinize kalsın. Çünkü gerçekten duyguları yoğun size. Sorgulamaktan vazgeçin arkadaşlar. Peki bu destede olası sonuç nedir? Ona bakalım. Bu kişi burada yaşanan şuradaki karışıklık, sorgulama vesaire neyse bu ya da kendi özel hayatında şu anda bir stres yaşıyor arkadaşlar. Bir, bir stresle uğraşıyor, boğuşuyor. Ama bu geçmişte kalacak ve kupa asıyla, bir teklifle, duygularıyla, e, hatta evlenme teklifiyle, belki ilişkiye ciddiyetle başlamak teklifiyle geleceğini ve tılsım elçisi yine aynı şekilde bir e, somut bir teklif sunmak, atıyorum yüzük getirmek e, gibi anlamları gelir. Bir şekilde size somut bir şeyle geleceğini söyledi bize arkadaşlar. Evet, bu deste de gerçekten çok güzeldi. Peki bu destenin aşk kartı bize neler söyleyecek bir bakalım. Onunla romantik bir yolculuk. <laughs> Bakın burada demiştim zaten. Doğum günü kutlama vesaire olabilir veya tatil e, teklif edebilir diye. Romantik bir yolculuk yapmak isteyeceğini, belki de buradaki teklif de e, somut bir teklif. Yani gel bir baş başa tatil yapalım, bir birbirimizi yakından tanıyalım ya da işte her şeyi geride bırakalım, e, birlikte vakit geçirelim diyecek olabilir bu kişi. Zaten ya da işte işle ilgili bir sıkıntı yaşadıysa bu stres işle ilgili de olabilir. Ya şu iş stresimi gel birlikte bir tatile çıkarak atalım şeklinde bir planı, bir projesi olabilir ve bunu size teklif olarak getireceğini söyledi.
E, bu işte tatildeki bu romantik bir duru, romantik bir yolculuk da işte ya da ne bileyim ne diyeyim romantik vakit geçirmeniz, romantik anlar yaşamanız da bu ilişkiyi tekrar e, zaten duygular çok yoğun ama ilişkinin kendi enerjisini de çok yükselteceğini söyledi. Bakalım melek kartları ne diyecek? İki tane melek kartı geldi. Kaygılanacak hiçbir şey yok ve masumiyet. Şimdi arkadaşlar burada bebeği şöyle göstereyim. Anneden bahsetmişken bakın bebeği kucaklayan bir melek var. Burada anneyle ilgili şunu hissettirdi bana. Gerçekten annesiniz, siz biraz ön yargılı oluyor olabilirsiniz. Aslında annesi çok masum olabilir. Ee, yanlış anlıyor olabilirsiniz. Yanlış hissediyor olabilirsiniz. Buna dikkat edin. Masum olduğunu inanın. Ben öyle hissettim buradaki mesajı. Burada kaygılanacak hiçbir şey yok dedi. Yani yine aynı bununla bağdaştırdı. Kişi, aklınızdaki kişi, atıyorum üçüncü bir kişiden şüpheleniyorsanız kişi, üçüncü kişinin bundan haberi bile olmayabilir. Üçüncü kişinin böyle bir niyeti de olmayabilir. Masum olduğunu ve sizin kaygılanacak hiçbir şeyinizin olmadığını söyledi. Bu anne ise, anne figürü ise ön yargılı olduğunuzu, yine kaygılanacak hiçbir şey olmadığınızı söyledi. İlişkinizse, ilişkide bu kişinin gerçekten masum ve gerçek duygularıyla, gerçek hisleriyle, mas-, tüm masumiyetiyle, samimiyetiyle size geldiğini ve sizin de kaygılanacak hiçbir şeyinizin olmadığını söyledi. Evet, bu deste de çok güzeldi arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.